Bu efsane hala burada. Dravion X-Suit Spin etkinliği devam ediyor. Şimdi kutularımızı açıyoruz. Bakalım şans bize neler getirecek. Hedefimiz efsanevi Dravion X-Suit. Dravion X-Suit sadece 30 Eylül'e kadar oyunda. Bu oyunun ilk iki kişilikli planörü ile gelen X-Suite'i takım arkadaşlarını yanına al, gökyüzünü fethet. Yıldırım efektleriyle çevrili benzersiz görünüm, özel animasyon ve ses efektleriyle rakiplerine gücünü hissettir. Ve unutma, yepyeni yükseltilebilir AWM ateşli silah seni bekliyor. Silahın patlama efekti ve gelişmiş suratı, ölüm duyurusu, vurma efektleri ve son görünümleri ve bu şekildeki geçiş animasyonları maç içerisindeki incelemelerinden her şeyle mükemmel bir silah olduğunu söyleyebilirim. Dravion Ejderha klanının gururu, sırtındaki ejderha kanatları kudretin kanıtı. Zafer kazandıkça düşmanlarının sancaklarını birer ganimet olarak pellerine ekliyor. Onunla savaşmak sadece güç değil, onur meselesi. Dravion X-Suite'i ve beraberindeki diğer efsanevi setlerini günlük sadece 10 UC'ye almak için PUBG Mobile'i indirin ve bu fırsatı kaçırmayın.